Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bahçemizi tanıtacağım. Köydeyiz. Asmalarımız böyle yukarı çıkıyor. Asma böyle karşıya uzamasını istiyoruz böyle eve doğru. Şu şekilde arka tarafta böyle bu arada. Rutin videosu da belki çekebilirim. Evet şöyle. Birinci rutinimiz bahçeye geziyorum tabii ki de. Şöyle bir tane daha asmamız var. 3 asmamız var arkadaşlar şurada. Olmazsa olmaz. Zeytin ağacımız. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bir tane daha zeytin ağacımız var burada. Çok güzel zeytinleri ya. Evet sonra şurada da bir tane var arkadaşlar. Şurada da bir tane var. En çok zeytin yiyoruz ya o yüzden. Bu şeftali, ay ne diyorum ben ya? Kayısı ağacı. Ceviz ağacı. İlerideki şu nara. Bir dakika. <laughs> Bir daha yakından göstereyim. Dur. Şu nar ağacı. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama aralarda da ceviz ağacı var. Evet arkadaşlar. Şeftali ağacı bayağı büyük. Burada yine bir tane zeytin. İleride de en çok ve zeytin veren zeytin ağacımız. Burada da bir tane yok Frank elması değil. Şey dünya mı? Bir şey dünya <laughs> işte. Cennet dünya mı öyle bir. Ama Frank elmasına benziyor böyle. Arkadaşlar evet. Taş koleksiyonum var. Bir ara onları da çekebilirim belki. Arkadaşlar evet. Köyümüz böyle şu alt taraf var. Şurası. Şu hamamımız falan var şurada. Şuraya salıncağımı asıyorum. Sallanıyorum böyle arkadaşlar. Evet. Papatyalar var böyle her tarafta. Bahar geliyor. Böyle bir dakika orada yokmuş. Şöyle. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şu taraflarda da var bu arada, burada da var. Size bir papatya kopararak videomuzu bitiriyorum. Ay durun arkadaşlar. Evet. Görüşürüz.